Çukurova'da önemli tarım arazilerine sahip Osmaniye'de yaz aylarında etkili olan kuraklık barajlardaki doluluk oranını ciddi seviyelerde düşürmüştü. Kış aylarında artan yağışlarla birlikte barajlardaki su seviyeleri de yükselmeye başladı. 2021 Kasım ayında doluluk oranı %42 seviyelerinde olan Aslantaş Barajı'nda doluluk oranı son yağışlarla birlikte %47 seviyelerine ulaştı. Ceyhan Nehri üzerinde sulama, taşkın kontrolü ve elektrik enerjisi üretimi amacıyla inşa edilen Aslantaş Barajı'nın doluluk oranının eriyen kar sularıyla birlikte daha da artacağı öngörülüyor.
2021 yılı Kasım ayı itibariyle doluluk oranı %42 iken 2021 yılı Aralık ayında bu oran %47'ye yükselmiştir.
Yağışlarla birlikte barajlardaki doluluk oranlarının daha da artacağını ifade eden Ziraat Mühendisi Ali Aktaş, son yağışlarla birlikte yüzlerin güldüğünü söyledi.
Yağış rejiminin şu anda çok iyi gitmesi dolayısıyla biz bunun daha da yükselmesini bekliyoruz. Son yağışlar bölgemizin yüzünü güldürdü. Rahmet inşallah daha da bekliyoruz. Bu su seviyesinin daha da yükseleceğine umudumuz çok büyüktür.
Öte yandan 28 Kasım 28 Aralık 2021 tarihleri arasında Berke Barajı'nda doluluk oranı %57'den 59'a, Kalecik Barajı'nda doluluk oranı %19'dan 26'ya, Mehmetli Barajı'nda doluluk oranı %21'den 23'e yükseldi.